Ee Marlon, hazır mısın konferans için?
Davetini aldıktan sonra epey sıkı hazırlandım. Güzel bir sunum hazırladım. Ama yine de danışmak istediğim bazı yerler var.
Tamam, üstünden geçelim o halde.
Bir single yapalım. Tepkileri duyarız.
Evet Kenan. Evet, kesinlikle.
İkinci bölüme de geçelim mi?
Tabii.
Biraz müsaade eder misiniz?
Tabii, ne demek.
Hasret. Hasret, orada mısın? Hasret.
Ne oldu?
Senin ne işin var burada?
Burada mı?
Hayır, restoranda. Levent'le. O sahtekar yapımcıyla.
Levent ayarlamış. Görüşmemi istedi.
Bir şey imzaladın mı?
Hayır.
Doğru bir strateji belirlemek için önce duymak lazım.
Tam olarak bunu söylüyorum işte.
Ben birazdan geliyorum.
Bahar Hanım, on ikinci sayfayı bulamadım. Siz görüyor musunuz?
Bakayım.
O yapımcıyı tanıyorum. Kendi şöhreti ve kazandığı paradan başka hiçbir şey düşünmez. Sanatçısına bir değer vermez. Onun için binlercesinden birisin. Söylediği şeylere asla kanma.
Ne yapmalıyım peki?
Kendini korumayı öğrenmelisin. Yoksa çok üzülürsün.
Bu kadar mı? Başka bir şey demeyecek misin?
Masadakiler bekliyor.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Hı hı. İyiyim, sağ ol.
Ne tesadüf değil mi? Yani burada karşılaşmamız.
Evet. Okulda görüşürüz.
Bu işi mutlaka halletmeliyiz Levent. Ne yapıp edip bu kızı ikna et. O sözleşmeyi mutlaka imzalamalı.
Merak etme. Konuşacağım onunla. Bana sorarsanız ikinci bölümü biraz daha kısaltabiliriz.
Haklısınız. Şu kısımları yeniden gözden geçireyim.
Aha, iyi olur. Bana e-mail atarsanız üzerine tekrar konuşabiliriz.
Nerede kaldın? Çok iyi olur.
Geldim işte. Kalkalım mı artık, geç oldu.